İnsan yüce yaratılmış, duygularla donatılmış. Çocukluk ve gençlik derken ve saçları ağartılmış. Sevgi insanın özünde, dürüst olmalı sözünde. Artık sonuna gelirken dünya görünmez gözünde. Hayat karşısına çıkar, bazen ömür yakar. Yıkar ağır ağır ilerlerken gün gelir dünyadan bıkar.
Bu küçük dükkanda kılıç yapıyordu. Bu kılıçlar Anadolu'da büyük olmuş. Senin için ah Abileri kendi işleriyle uğraşırlar. Bir yakın akrabası yoktu. Belli bir yaşı gelmiş.
Okumak tabii önemli, eğitim almak önemli ama önce insan kalabilmek, insan olmak önemli. 8 Ekim'de bir festivalimiz var.
Derdimi dökersem derin dereye, derin dereye, doldurur dereyi, düz olur gider. Rakipler gelmişler, girmiş araya, Orhan yar benden, yok olur gider, yok olur gider. Karacaoğlan çıkan dağlar başına, ağaçlar bezenmiş yeşil yaprağı. İş verin gençler çalışsın, elim dilimle yarışsın. Bırak onları konuşsun, bu vatan bizim vatandır. Bırak onları konuşsun, bu vatan bizim vatandır. Yine devlete bakmayın, sakın yan gelip yatmayın. Sanayi fabrika satmayın, bu vatan bizim vatandır.
Kendi kaderine darılan gönül eman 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 eman. Eman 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 eman. Kimi gördümse güler eğlenir. Kendi kaderine darılan gönül belalı gönül.
Öncelikle yaşlarımızın 1 Ekim Dünya Yaşlılar Günü'nü kutluyorum. Bizim burada Ulu Çınarlar Yaşlılar Merkezimizde de hem yaşlarımızla onların toplu halde bir doğum günlerini kutlayarak bir etkinlik yapmak istedik. Hem de Kadın Sosyal Yaşam Merkezimize devam eden kadınlarımızın çocuklarını, genç çocukları buraya getirerek gençlerimizi onlarla kaynaştırıp birlikte bu günlerini kutlamak istedik. Tabii yaşlarımızın geçmişten gelen çok büyük tecrübeleri var. Onları çocuklarımıza, gençlerimize aktarmalarını da önemsiyoruz. O konuda da bir farkındalık yaratarak çocuklarla bir araya getirmeyi uygun gördük. Yaşlarımıza layık bir kent yaşam alanı, kent kültürü yaratmak da biz belediyelerin, yerel yönetimlerin görevi. Esenyurt özelinde yaşlarımızın özgürce, engelsiz Yeterince faydalanabildiği alanlar var mıdır? Tabii ki yetersiz, yoktur. Ama bunları iyileştirmek için, düzeltmek için, daha da üstüne koymak için belediye olarak elimizden geleni yapıyoruz, yapmaya da devam edeceğiz.
Sağ olun, var olun. Esenyurt Belediyesi çok güzel bir etkinlik yaptı. Oyun havası, kutlama, doğum kutlaması, çocukların konuşuk yapmaları, bizlerin çalıp söylemeleri çok güzel oldu yani.
Bizi gençleştirdiniz daha yani yaşım yarıya indi. Böyle bir etkinlik hiçbir yerde görmedim yani. Burada birleştiriyorsunuz. Toplumu kucaklaşıyoruz. Burada güzel bir etkinlik oluyor. Esenyurt Belediyesi'ne teşekkür ederiz Sayın Başkanımıza. Benim yapımda oyun oynamak vardır. Böyle halay falan çalındı mı ben duramam yani halay havalarına falan.